Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizilerinden olan Yalı Çapkını dizisinin kamera arkası yepyeni muhteşem görüntülerini getirdim. Bugünkü çekimlerden yeni görüntüler geldi. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu çiftinin kamera arkasından birbirinden güzel görüntüleri gelmeye devam ediyor. Bugünkü çekimler bir A V M'de kafeden görüntüleri geldi. Bir kafeden görüntüleri gelen Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Set çekimlerinden birbirinden eğlenceli ve renkli görüntüler, oyuncularımızın muhteşem paylaşımları gelmeye devam ediyor. Eğer bu tarz görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.